Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar ee, video yalnız ben ilk oynamıştım. O yüzden simsiyah bir şey oldu bilmiyorum. Kulüp kurdum ama kimse katılmadı. Durun arkadaşlar, su içiyorum. Arkadaşlar su içtim arkadaşlar. Arkadaşlar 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 bu arada e, karakterlerim bu kadar. Şöyle karakterlerim. Bakın yirmi dört tane karakterim var. Poco, Nita, Dynamike, El Primo, Lou, Gale, Daryl, Colette, Brock, Penny, Carl, Carl, e, işte Carl, Edgar, Rosa, Rico, Shelly, Shelly herkese var. Nani, Bo, Barley, Colt, Bull, Jesse, e, Jackie, Tick ve mister Bean. Ve kaç kupadayım bakın siz görün. Var ne? Gördünüz değil mi? Arkadaşlar kırmızı butona, aşağıdaki kırmızı butona basarak abone olabilirsiniz. Ve ve bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlar bana abone olun. Yeter. Neyse arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başladı oyun. Ne yapıyorsun lan Griff? Bana saldırma lütfen. Griff abi bana saldırma. Ben gidiyorum. Arkadaşlar bu arada e, ben mister Bean'i neden seçtim biliyor musunuz? Çünkü galiba görev. Ama evet görevdi. Değil mi ya? Evet görev. Neyse arkadaşlar camdı. Camda.
Ay nani? Öldük lan ne kadar kadar. Beceriksiz demeyin adam ol. Ay. Pro Rüzgar yaptım arkadaşlar. İsmimi oyunda. Sucuklarım. Arkadaşlar şu an güldür güldür başladı. Ay arkadaşlar kaldım. Neyse Edgar yapacağım. Lon. Arkadaşlar sarı yapacağım. Şimdi ya da Mister Bean yine olsun şu. Arkadaşlar böyle yapacağım. Arkadaşlar böyle olduğuna bakmayın. E bence illa böyle güçlü şey olmasına değil. Önemli olarak eğlenmek arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Ve de arkadaşlar e, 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 yani bu şu an e, illa güçsüz şeyi diye kötü demeyin. Çünkü önemli olan eğlenmek ve güzel olması. Güçlü olması alakasız. Satın güçlü olmayı. Satın gitsin. Neyse arkadaşlar oynayalım, biz susalım. Penguenim herkesi döverim. Arkadaşlar kafiye yaptım safiye. Nita geliyor senin götümü sana yiyor. Nita versus Mister Bean. Ayı versus yani penguen. Benim götümü nakladı.
Mungali, mungali, munga, munga, mungali. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir an güldür güldüre dalmışım. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayın. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Çok kısa oldu biliyorum ama görüşürüz, bay bay artık. Gece çekiyorum çünkü.